HTML4 ile sayfa oluştururken genel olarak kullandığımız sayfa yapısında başlık, navigasyon, içerik, menü ve alt menü gibi divler kullanırız. Daha sonra bu divlere CSS'ler yazarak yerleşimlerini ve içeriğini ayarlarız. HTML5'te bu bölümleri ve gruplama yapmak daha da kolaylaşmıştır. Bunun için HTML5 içerisinde kullanılan yapısal etiketler tercih edilir. Div benzeri gruplandırmalar için section etiketini kullanırız. Bu etiketle beraber div elemanını kullanmaya devam edebiliriz. Section etiketi bir belge veya uygulamada genel bir bölümü temsil eder. Bir section'ı başlık ya da benzeri etiketlerle gruplanmış bir içerik olarak düşünebiliriz. Sayfaları bölümlere ayırmak ve bu bölümleri isimlendirmek ziyaretçiye sayfada ulaşmak istediği veriye daha kolay ulaşması açısından yardımcı olacaktır. Örneğin ziyaretçi kolayca bir makaleden diğerine devam et benzeri linklere ihtiyaç duymadan geçebilir. Sayfa tasarımcısı ise birçok sayfa oluşturma derdinden kurtulacak ve divler arasında boğulmayacaktır. Örnek olarak yeni bir HTML5 belgesi oluşturalım ve section etiketini deneyelim. Örneklerimizde web arayüz geliştiricilerinin sıklıkla tercih ettiği Dreamweaver yazılımının CS 5.5 sürümünü kullanacağız. Dreamweaver yazılımını açalım ve File, New ile bir HTML belgesi seçelim. Sağ bölümden DocType yani belge tipini HTML5 olarak seçelim. Sayfanın kod görünümüne geçelim. Gördüğümüz gibi HTML5 belgesi çok sade bir kod yapısıyla karşımıza çıkıyor. Body etiketi altına Enter tuşu ile inelim ve örnek olarak buraya H1 etiketiyle sayfamızın başlığı yazalım. Div etiketinde kullanmak istersek H1 etiketi üzerine div açalım ve bir ID verelim. HTML4 içerisinde bu divleri iç içe kullanarak bölümlendirmeler yapılırken HTML5 içerisinde bu bölümlendirme ile birlikte section etiketini de kullanabiliyoruz. H1 etiketinin üstüne div etiketinin altına section etiketimizi açalım. Hemen bir de üst isminde bir ID verelim. Alta inelim ve bir section daha açalım.
Hepsini dışarı divinin içine yazdığımızı unutmayınız. Bu section'a da sol ismini verelim. Bu bölümde sağlıklı görüntülemek için örneğin P etiketi ile yazılar ekleyelim. Altına son bir section daha açalım ve sağ ismini verelim. Bu section içine de P etiketi ile yazı ekleyelim. Böylece sayfamızda oluşturduğumuz bir bölüm içine section ile 3 ayrı grup daha oluşturduk. Tasarım görünümüne geçtiğimizde çok farklı bir görünüm ile karşılaşmadığımızı görüyoruz. Section, elemanları gruplandırması ve farklı özellikler vermesi için kullanılır. Etiketi daha iyi anlamak için birkaç CSS satırı yazalım. Head etiketi içine style etiketini açalım. Style içerisine section üst yazalım ve background color değeri verelim. Aynı şekilde diğer section'lara da farklı arka plan renkleri verelim.
Sol section'a width değeri ekleyelim. %50 ile yarısının görünmesini ayarlayalım. Aynı zamanda sağ section'ın yanına gelmesi için float değerine left verelim. Uygulamayı HTML5 destekleyen bir tarayıcı ile görüntüleyelim. Gördüğümüz gibi section'ları bölümlendirme ve gruplandırma için HTML5 içerisinde rahatlıkla kullanabiliriz. İstenirse divleri de kullanmaya devam edebiliriz.